Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir sitenin abone arttırmanın bir sitenin altında linkini de vereceğim. Bunu söylemek için hatta sitemizi de göstereyim. Neredeydi ya? Sitemiz bu. Ama başka bir site daha var. 3 tane böyle siteler var. Oradan kullanabilirsiniz. Ama ben bununkini vereceğim size. Evet, buradan gördüğünüz gibi 2 tane kredim kalmış. O 2 kredimi harcamaya gidiyorum. Ve o 2 kredi 2'ye basıp kullanım koşulları kabul ediyorum. Emin değilim, eminim diyorsunuz ve tamamlandı diyor. Şu an bana abonem gelecek ve artacak. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar, bunu göstermek için gelmiştik. Görüşmek dileğiyle, görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.